Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün amcaoğlunun yanına geldim. O da nadas sürümü yapıyor. Pamuk yerini hazırlıyor o da daha doğrusu. O da 5S 125 ile tarla kaldırıyor o da. Bugün onun yanına geldim. Tarla biraz fazla taşlı. Gördüğünüz. Burası bayağı taşlı ya. Bizim tarladan daha. Pulluk yere değmiyor bile taşlar yüzünden. Ömer'in zincirleri kopmuş, iki tane zincirin. Belki haberi de yok. Bunların pulluğu da 5+1. Bizimki 4+1, onlarınki 5+1. Onların bir avantajı var. Onlar altılı da yapabiliriz. Biz altılı yapamıyoruz. Şu an bu pulluk bende olsaydı altılı yapardım.
Çok taşlı burası. Evet. Şu an 5S25'in içine geldik arkadaşlar. Zaten bu bizim amcaoğlun traktörü. Onlar 2-3 yıldır almışlar. Kısmet bugün oldu. Bugün videosunu çekmeye geldik. Onlar da zaten gördüğünüz gibi onlar da nadas yapıyorlar. Bugün onun amcaoğlunun yanına geldim. Ben biraz kullanayım dedim. Hadi bismillah. Buna basıyoruz değil mi Abdullah?
Evet.
Evet, kendisini gazını ayarlayıp gidiyor şu an. Ama tarlaları burası eskavatörle burayı 2 yıl önce burayı biraz tarla değildi burası. Tarla yaptılar. Şu an yerli taşlar çok, burada bayağı taş var. Onu görüyorsunuz nasıl? Gerçekten çok çok taş var ya. Pulu. Pulluk da küçük geliyor traktöre. Ki bu beygirdeki bir traktör bence altı daha ideal olur. Az önce Abdullah'a da dedim yani ben olsam direkt altılı yapardım traktörün. Pulluğunuzu pardon. Çünkü pulluk altılı oluyor. Vitesi düşürdüm çünkü çok taşlı olduğu için. O kadar ki boyluk oynuyor ki yani arkayı göstermek istemiyorum bir taraftan. Çok taş var. Saatte kaç kilometre gidiyoruz Abdullah? Saatte kilometresi yazıyor.
5S 125 2-3 sene önce aldılar. 2021 model yanlış olmazsam. Değil mi abla?
Evet.
2021 model. Saatte kaç kilometre gittiği zaten orada çıkıyor. Yanlış olmazsam en boş paket. En boş mu, orta paket mi? Önde TLS yok. Düz dingil. Bir de ekranı yok. Ekran olsaydı bence daha güzel olurdu. Bir de TLS'si olsaydı daha iyi olurdu. Ama böyle de gerçekten güzel yani. Şu an bir o tarafı kaldırmaya gideceğiz. Burası çok taşlı. Şu an bu tarafa geldik. O taraf fazla taşlı olduğu için bir de burada deneyelim dedik. Haydi ya Allah ya bismillah. T2'de gidiyoruz. Mesela bizimki B, C, A, B, C, D olarak gidiyor. Bu farklı. Arkada pulluğu göstermek istiyorum. Burada taş var. Biraz yavaş gidelim. Bizim tarla daha iyi ya. Bunun tarlaları çok taşlı. Bizimki yani taşsız tarla yok. Biz taşlarla uğraşıp bu işi yapıyoruz. Ne yapsak da taş var.
Görüyorsun. Böyle bir şey yok yani. Ha şu an taşsız yere giriyor, ne kadar güzel puluk işliyor tarlayı ya. Ömer'e söyledik biraz taşsız yeri kaldırsın. Bu taraf buraya göre biraz daha az taş var bu tarafta. Sonuçta hepsini kaldıracak da. Yani biraz puluğun nasıl işlediğini biraz görelim.
Traktörün çekişi güzel. Tabii ki tarlada çok taş olduğu için mesela pulluğun işlemesini bir türlü güzel olarak göremiyoruz. Çünkü sürekli taşlara takıldığı için pulluk toprağı istemiyor. Böyle işte. Bu taşları bahar ayı biraz tarla kuruduğu zaman bunları gelip kepçeyle, traktör arkası kepçeyle bunları hepsini atacaklar. Büyük taşları, normal taşları, el taşlarını da elle römorku bağlayacaklar. İşçileri alıp gelip taşları atacaklar. Ben de 85 ile geldim buraya. Benle Abdullah geldik. Amcaoğluyla birlikte. Şu an küçük kardeşi tarla kaldırıyor Ömer. Benle Abdullah birlikte buraya geldik. Traktörün videosunu çekmek için. Videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlar abone olursa sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.